Günün emeklilik haberlerinden herkese selamlar, saygılar. Bugün önemli gelişmeler var. Bunları konuşup yorumlamaya çalışacağız. Haberleri de aktaracağız. Ne oluyor, ne bitiyor anlamaya çalışacağız değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili açıklamaları, Bakan Vedat Bilgin'in emeklilere yönelik açıklamaları, özellikle yedi bin beş yüz lira üzerinde maaş alanlara yönelik açıklamaları önemli. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Düne gittiğimizde dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü Bakan Bilgin ve o görüşme sürpriz bir görüşmeydi. O görüşmede nelerin konuşulduğu, nelerin konuşulmadığı bugün merakla beklenen konular arasındaydı. Bugün Cumhurbaşkanı asgari ücretle ilgili sadece bir açıklama yaptı. Emeklilere yönelik bir açıklama olmadı. Yine de değerlendireceğiz. Şunu da hatırlatalım. Bu akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan saat yirmi ikide bir canlı yayına katılacak ve orada bir takım açıklamalar yapacak. Biz de takip edeceğiz. Peki. E, günün gelişmelerini aktarırken aktarmadan önce sizlere hemen kısaca bir hatırlatma yapalım. Videonun hemen başında videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın bağımsız yayınlarımızın devamı için. Şimdi e, bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretle alakalı açıklama yaptı ve biliyorsunuz son birkaç gündür asgari ücretle ilgili tartışmalar sürüyordu. Acaba zam gelecek mi, gelmeyecek mi, ne olacak, ne bitecek diye. Çalışma Bakanlığı bu konuyla alakalı e, ara zam olmayacak diye, yani Vedat Bilgin'in açıklamaları üzerine açıklama yapmıştı ve bir yalanlama mesajı yayınlamıştı. Bugün grup toplantısı öncesi Vedat Bilgin'e de soruldu bu asgari ücret meselesi. Yine e, olmayacağına yönelik bir e, o yönde bir açıklama yaptı. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretle ilgili e, Temmuz ayında zam yapılacağını, asgari ücrete ara zam olacağını ifade etti. Tabii bu asgari ücrete zam geliyor e, anlamı nelere sebep oluyor onu bir anlatalım. Çoğu emekli özel sektörde çalışıyor. Aynı zamanda borçlanan, askerlik borçlanması ve diğer borçlanmalarla ilgili borçlanma yapmaya e, düşünen emekliler var. Aynı zamanda Bağkur primi, her şey bu oranda zamlanacak anlamına geliyor. Yani o ödenecek tutarlar e, S G K kapsamında da zama uğrayacak ve bununla ilgili bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrete ara zam geleceğini açıkladı. Peki neden şimdiden açıklanıyor? Biliyorsunuz seçim var. Seçim öncesi bunun duyurularını yapmaya başlayacaklar ve daha önceki anlattığımız yayında rakamları konuşacaklar. Rakamları telaffuz edecekler. Tabii bu kendi ağızlarından olmasa da iktidara yakın medya e, yayın organları bunları paylaşacak. Önümüzdeki günlerde de asgari ücretin ne kadar olabileceğine yönelik tahminler karşımıza çıkacak. Bunu da bekliyor olacağız. Bunların yanı sıra emeklilik başvurusuyla alakalı, E Y T'lilerin emeklilik başvurusuyla alakalı son üç gün, yani son üç gün derken şöyle, Nisan ayında maaş almaya, en azından Nisan ayında maaşının sayılabilmesi için son üç gün. Burada haberde şöyle yazılmış: E Y T yasasıyla emekliliğe hak kazananların başvuruları devam ediyor. İlk aylıklar Nisan ayında hesaplara yatırılacak deniliyor. Tabi daha çoğu kişinin maaşları yatırılmadı ve bekleniliyor. S S K ve Bağkurların Nisan'da aylık almaları için En geç otuz bir Mart'a kadar başvuru yapmaları gerekiyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz, benim daha maaşım bağlanmadı. Ben başvuru yapsam, e, zaten başvuru yaptığınız için bekliyorsunuz. Yani o başvuru yaptınız, sizin emekli maaşınız hangi tarihte bağlanırsa bağlansın Nisan ayından sayılacak anlamına geliyor. Burada da zaten haberde bu vurgulanmaya çalışılmış. Dün Çetin Bey canlı yayında bu konuyla ilgili yorum yapmıştı. Şu anda S S K'nın yüzde ona ulaşabildiğini ifade etmişti. Tabii o kendi kişisel değerlendirmesiydi. Yani burada da düşük bir rakam maaş bağlama süreci yüzde on olarak hani onun değerlendirmesi üzerinden gittiğimizde. E, burada da e, şu hatırlatılıyor. Son üç gün içerisinde başvurunuzu yapın ki Nisan ayı itibariyle maaşlarınız sayılsın. Eğer Nisan'a kalırsa e, diğer aya kalacak, peşindeki aya kalacak. Onun da haberini sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi gelelim günün e, asıl haberi e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamalarına. Vedat Bilgin'in açıklamaları e, yani önce asgari ücretle alakalı e, bir şeyin olmayacağına yönelik, Temmuz'da bir şeyin olmayacağına yönelik açıklamalar yapması, sonra Cumhurbaşkanı bu yönlü açıklama yapması çelişkilere sebep oldu. Vedat Bilgin'e bazı sorular soruldu. Mecliste grup toplantısı öncesinde gazeteciler bu soruları sordu. Şimdi beraber izleyeceğiz ve üzerine yorumlarımızı da paylaşacağız. Önce bir bakalım Vedat Bilgin'e ne soruldu? Vedat Bilgin nasıl cevap verdi? Hangi konulara değinildi? Başlıklar olarak asgari ücret, emekli maaşlarında yedi bin beş yüz lira üstünde maaş alanlara yönelik sorular soruldu ve Vedat Bilgin şöyle cevaplar verdi. Kısaca bir göz atalım.
Efendim geçen geçtiğimiz günlerde asgari ücrete ara zamla ilgili bir açıklama yapıldı. Sizin ağzınızdan söylendi. Ardından öyle bir şey olmadı ifade edildi.
Böyle bir şey yok. Ben hiçbir yerde öyle bir şey konuşmam.
Bir beklenti var bu yönde. Değerlendirmeniz nedir?
Çok geride kaldı. Böyle bir şey yok. Asgari ücret bildiğiniz gibi sekiz bin beş yüz lira açıklandı. Ee, enflasyon düşüyor. Temmuz ayında bu eğilim devam ederse, yani enflasyon eğilimi, düşüş eğilimi devam ederse asgari ücrette yeniden bir düzenleme yapma ya ihtiyaç duyulmaz.
Hı hı.
Ama Temmuz'da yeniden değerlendiririz. O günkü şartlarda bakarız. Ama günümüzde öyle bir şey yok.
Efendim dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la AK Parti Genel Merkezi'nde bir araya geldiniz. Emeklilere yönelik bir e, düzenleme olacak mı? Kademe...
Yaptık işte. Yaptık. Ben e, şeylerle e, Türkiye tarihinde ilk defa bu oluyor. Geçmişe doğru bir inceleyin bakın.
Hı hı.
Türkiye'de ilk defa en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz liraya çıkarıyor.
Hı hı.
Bu tarihimizde ilk defa yapılan çok ciddi bir düzenleme. Bundan on milyon insan istifade edecek. on milyon e, emekli bizim istifade edecek. Onun için daha yeni bir şey yok.
yedi bin beş yüz T L üstündeki emeklilere de bir kademeli artışın yapılması yönünde talep var.
Şu anda gündemimizde öyle bir şey yok. Bu bitmez biliyorsunuz. Yani E, sekiz Eylül günü E Y T'yi çıkardığımızda dokuz Eylül niye olmadı? Bu, bunun sonu yok. Böyle talepler olur. Niye yok dokuz Eylül? Çünkü sekiz Eylül'de düzenleme yapılmıştı ve sekiz Eylül öncesindekilerin hakkında yeni yasa geriye işletilmişti. Yani bir hukuk normu da yapılan değişiklik normatif hukukta hukuk geriye işletilmez. Geriye işletildiği için bir mağduriyet oluşmuştu. Onun için e, bu tür talepler her zaman olabilir ama biz kapsamlı bir çalışma yaptık. E, şu anda söylenecek başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
Asgari ücreti yeni bir değerlendirme yok ya yani. Yani.
Açıkladım biraz önce. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, açıklaması böyle. Bakan Bilgin'in asgari ücretle ilgili bu açıklaması, peşine Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları burada da farklı yorumlandı. Biz şu kısmına bakalım. Emeklilerle ilgili olan kısmına. E, gazeteci orada emeklilerle ilgili yeni bir düzenleme olacak mı diye soruyor. Bakan Bilgin de yaptık işte diyor. Orada şunu tekrar hatırlatılıyor. Yani evet, yaptık işte demesi normal. Çünkü beş bin beş yüz liranın yedi bin beş yüz liraya çıkarılması emeklilere yönelik olduğu için böyle cevap veriyor. Reaksiyonu bu şekilde gösteriyor ama oradaki asıl mesele şu. Yani yedi bin beş yüz lira yapıldı ama yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alanlar ne olacak? Yani onlarla ilgili herhangi bir şey yapılmadı. Ee, onunla ilgili de e, Bakan Bilgin dedi ki bizim gündemimizde bu yok, bu bitmez, bunun sonu yok dedi. E, ve böyle bir açıklama yaptı. Tabii e, Temmuz ayında neler olabileceği, yani özellikle şimdi yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alan emekliler, bu videoyu izleyen emekliler şunu düşünüyor. Yani ben o zaman e, yani yılbaşından itibaren yüzde yüz on dört bir yere zam yapılmış, bana yüzde otuz zam yapılmış. Neden böyle bir e, eşitsizlik oluştu diye sorguluyor. Temmuz'da da neler olabileceğini tahmin ediyor. Yani enflasyon düşüyor diyor. E, böyle bir ortamda enflasyon düşerse diyerek asgari ücretten dem vuruyor Bakan Bilgin ama enflasyonun düşmesi demek e, emekli maaşlarının zamlarının da düşük oranda olması anlamına geliyor. Tabii e, şöyle bir durum var. Benim anladığım kadarıyla seçim öncesi e, eğer çok baskı gelirse belki bir adım atılabilir, vaat olarak atılabilir. Çünkü meclis e, kapanacak vesaire ama burada muhalefet bu konuyu kullanacaktır. Sürekli olarak bu konuyla ilgili açıklamalar yapacaktır. Çünkü beş milyon emekli, hani tahminen konuştuğumuzda beş milyon emekli burada bu kapsam dışında kalmış oldu. Yani orada yedi bin beş yüz lira alan e, emeklilere birazcık daha öncelik verilerek, onun altında emekli maaşı alanlara öncelik verilerek bir düzenleme yapıldı. Çoğunluk gözetildi ama onun üstündekiler Temmuz ayına bırakıldı görünüyor. Şu anlık gelişmeler böyle. Gün gün yeni gelişmeler oldukça konuşmaya devam edeceğiz. Akşam Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını da takip edeceğiz. Bu akşam saat yirmi birde Haberin Var mı? Gündemi yorumladığımız Haberin Var mı programına herkesi bekliyoruz canlı yayına. Saat yirmi ikide de Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. Bazen bildirim gitmeyebiliyor ama ben size yayın saatlerini söyledim. Saat yirmi birde canlı yayınımız, yirmi ikide de canlı yayınımız olacak. Günün emeklilik haberleri böyleydi. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.